Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim. Bugün yirmi bir Ağustos Perşembe. Bugün böyle haftalık A yüz bir indirimleri var. Sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlemeyi lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım haftalık indirimlerde ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Bingo markasının şöyle Bingo Soft olarak geçiyor. kırk yıkamalık yumuşatıcısından var. yüz elli beş liradan altmış dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Palmolive markasının duş jeli, bu da on, on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. yedi yüz elli milimlik. Bunun da fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz liradan doksan dokuz liraya düştü. Perwoll markasının siyahlar için iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise yüz doksan dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düştü. Hemen bir diğer ürün ise yine Perwoll markasının, bu da böyle renkler için olanı. Bu da yüz doksan, yüz doksan liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düştü. iki litrelik bir ürün. Duru markasının, bakın şöyle göstereyim. Duş jeli. Fiyatı ise yüz yetmiş liradan yetmiş liraya düştü. Bu da hemen altı yüz elli milimlik bir ürün. Şu şekilde farklı seçenekleri de var. Palmolive'in şöyle göstereyim. Bu şekilde farklı bir seçeneği var. iki yüz yetmiş dokuz liradan doksan dokuz liraya düştü. Bir de şöyle Closet Blow dörtlü bir şekilde. Bunun da fiyatı ise yüz on dokuz lira doksan kuruş. Papia markasının bakın şöyle kağıt havlusu sekizli bir şekilde. Şunun fiyatı şu an yok. Bu da indirime girecek olan ürünlerden. Sleepy markasının ürünleri de indirime girdi. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle farklı seçenekleri var tabii ki. Doğal aloe vera özlü olarak geçiyor bu. yüz adet var içerisinde. yüz liradan altmış beş liraya düştü bunlar da. Yine bunlar da yüz liradan altmış beş liraya düşen ürünlerden. Bu da hemen şöyle Bakın. Bu da doğal yasemin yağı olarak geçiyor. Şuradaki ise hemen bakalım. Doğal lavanta yağı. Lavanta, yasemin, aloe vera ve doğal limon. yüz liradan altmış beş liraya düşen ürünlerden bunlardan. Ve hemen indirimde olan şöyle bir çay seti var. Şu şekilde. Bu da yine on T L ve üzeri alışverişlerde üç yüz elli liradan yüz on dokuz liraya düşüyor. Çok güzel kampanyalar var. Papia markasının on ikili tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düştü bu da. Findux markasının şöyle fındık ezmesi yüz dokuz liradan doksan beş liraya düştü. Yudum markasının ayçiçek yağı yüz altmış dokuz lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz lira elli kuruşa düştü. Bu da bu şekilde. Birşah markasının tam yağlı sütü otuz yedi liradan otuz liraya düştü. Fanta şöyle altılı, her biri iki yüz elli milimlik, fiyatı ise iki yüz on yedi liradan yüz on dokuz liraya düştü bu da. Şöyle Lipton var. Şöyle soğuk çaylar, ice tea'ler iki yüz on yedi liradan yüz on dokuz liraya düştü. Şöyle çileklisi, limonlusu, bu şekilde fiyatları. Halley var. Fiyatı ise altmış yedi, altmış iki liradan elli dört lira elli kuruşa düştü. Nesquik hemen mısır gevreği çikolatalı doksan iki lira elli kuruştan altmış beş liraya düştü bu da. Hasata markasının şöyle baldo pirinci iki kilogramlık, e, fiyatı ise iki yüz altmış dört lira elli kuruştan yüz seksen dört lira elli kuruşa düşen ürünlerden. Şöyle iki yüz altmış dört lira elli kuruştan yüz seksen dört lira elli kuruşa düştü. Doğuş markasının toz şekeri beş kilogramlık şu şekilde iki yüz on dokuz lira elli kuruştan yüz doksan dokuz lira elli kuruşa düştü bu da. Ve Doğuş markasının şöyle bir filiz çayı, dökme çay bir kilo, bir kilogramlık. Fiyatı ise iki yüz on dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya düştü. Finish markasının şöyle Quantum özel seri olarak geçiyor.
Şöyle göstereyim hemen. kırk beş adet var içerisinde. Fiyatı ise üç yüz seksen dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya düştü bu da. İndirimde Duru markasının şöyle sabunu var. Duş sabun olarak geçiyor. Okyanus esintisi. Fiyatı yüz otuz yedi liradan yüz otuz yedi lira elli kuruştan doksan dokuz lira elli kuruşa düştü bu da. Şöyle. Paleta markasının şöyle saç boyası. Bunlar da yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruştan seksen dokuz lira yetmiş beş kuruşa düştü. Bakın böyle farklı farklı renkleri var. Paleta markasının saç boyası. Blendax markasının bu şekilde şampuanı. Hemen fiyatına da bakalım. Şu an fiyatını göremedim. Şu şekilde. Kaç milim? beş yüz milim arkadaşlar bu da. Palmolive'ler de yine iki yüz yetmiş dokuz liradan doksan dokuz liraya düşen ürünlerden. Ve şöyle Palmolive var. Duş jeli. Bunun da fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz liradan doksan dokuz liraya düşen ürünlerden ve Bioblas markasının şöyle kepeğe karşı şampuanı var. üç yüz doksan dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşüyor bu da. Yine Perwoll'ler yüz doksan, yüz doksan liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düşüyor. iki litrelik ürünler. Bingo'larda yine yüz elli beş liradan altmış dokuz lira elli kuruşa düşüyor. Bunlar da dokuz yüz altmış milimlik kırk yıkama olarak geçiyor. Ve şöyle hemen göstereyim. on ikili papya tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz lira elli kuruşa düşüyor. Ve şöyle hemen bunlara da bakalım. Bunlar da yine aynı şekilde. Arkadaşlar sizler için A yüz bir'in haftalık indirimlerini çektim. İnşallah e, beğenerek ve severek izlersiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.